Endişen yok. Yatacağım, uykuya geçeceğim ve uyuyacağım ondan sonra sabah da kalkacağım. Böyle çok her gün gerçekleştiği için adiyattan e, yani sıradanlık e, kazanmasından dolayı bu nimetlerin takdirine e, nüfuz edemiyoruz. Değerini belki tam idrak edemiyoruz, anlayamıyoruz ama çok çok değerli nimetler. Hepsi ayrı nimet kalemleri. Yatabilmek, vücudunun ağarmaması, boynunun, sırtının, işte ne tarafa yatacaksın, işte kalbin atıyorsa e, mecbur bir pozisyon belirlemek zorundasın. Uykuya geçebilmek apayrı bir sorun. Zihin, kalp e, sağlığının e, yerinde olması gerekiyor. Uyanabilmek ayrı bir e, bütün bedeni belki ilgilendiren, uyanama, uyanabilmek ya da uyanamamak. Zaten uykuya dalamamak en e, sorunlusu bunlar içerisinde. Uyanabilmek ayrı bir nimet. Dolayısıyla sevgili kardeşlerim, uyku çok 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 büyük bir nimet. Nitekim Nebe suresi dokuzuncu ayette biliyorsunuz, yani çoğumuz